Resulullah, Süreyya yıldızını bile görürdü. Ömer bin Abdurrahman İbni Muhaysın Hazretleri 14 kıraat imamından biridir. Kıraat tahsilini Mücahid bin Cebir ve Said bin Cübeyr'den yaptı. Kendisinden Süfyan bin Uyeyne, Süfyan'ı Sevri gibi alimler ilim tahsil etti. İbni Muhaysın 123, miladi 741'de Mekke'de vefat etti. Şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaya yürüdüğünde hiç kimse ona yetişemezdi. Ebu Hüreyre radıyallahu an demiştir ki: Resulullah o kadar çabuk yürürdü ki sanki yer mübarek ayağının altında dürülürdü. Biz zahmet çekerek yürürdük, Resulullah normal yürürdü yine de ona yetişemezdik. Resulullah'ın mübarek tükürüğü ile tuzlu sular tatlı olurdu. Enes radıyallahu an şöyle demiştir: Resulullah'ın evinde bir kuyu vardı. Suyu tuzlu idi. Mübarek tükürüğünden o kuyunun içine kattı. Kuyunun suyu tatlılaştı. Medin'deki kuyular arasında o kuyunun suyundan daha tatlısı yoktu. Resulullah'ın huzuruna yemameden bir kimse geldi. Ya Resulallah! Bizim köyümüzde mescid yoktur, dedi. Resulullah su istedi. O su ile mübarek yüzünü, ağzını, ellerini ve kollarını yıkadı ve o suyu kendisine gelen kimseye verdi. Köyüne git, bir mescid yap, bu suyu başka su ile karıştırıp mescidin arsasına saç, çok bereket göreceksin, buyurdu. O kimse köyüne gidip, Resulullah'ın buyurduğu gibi yaptı. Gayet güzel ve ferah bir mescid oldu. Orada biten otlar yaz kış hiç kurumadı. Resulullah'ın mübarek eli neye dokunsa, hayır ve bereket hasıl olurdu. Mesela bir sütsüz koyunun memelerine dokunsa, koyunun memeleri süt ile dolardı. İbni Mesud, radıyallahu an şöyle anlatmıştır. Bir gün Resulullah ile Ebu Bekir, radıyallahu an bulunduğum yerden geçiyorlardı. Ben koyun güdüyordum. Bana, ey oğulcaz, hiç sütün var mıdır, diye sordu var, fakat bu koyunlar bana emanettir, dedim. Bunların arasından kısır bir keçi getirdim. Resulullah mübarek eliyle o keçinin memesini sığadı ve çok süt sağdı. Kendisi içti ve Hazreti Ebu Bekir'e de verdi. Sonra ben huzuruna yaklaşıp bana dini öğret dedim. Mübarek eliyle başıma okşadı ve sen henüz küçüksün, öğrenirsin buyurdu. Resulullah'ın mübarek gözleri çok kuvvetli görürdü. Önden gördüğü gibi arkadan da görürdü. Aydınlıkta gördüğü gibi karanlıkta da görürdü. Nakledilmiştir ki Süreyya'daki yani Boğa burcundaki 11 yıldızı görürdü. 14 Nisan 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek